Evet, yıllar yıllar diye bir yıllar sonra tekrar bu eh, Kopçeçe'ye geri döndük. En son video seyretmişseniz hangi oyuna başta çok iyi biliyorsunuzdur. Kol. Evet. İşte bu yüzden kan adı PlayStation üçten dörte çıktı. Evet. Yeni sevmiş. İnce yüksek san. Hayırlı uğurlu olsun. Ha, not. Yakında bu oyunun da serisi gelecek. Bu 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 bu. Bunu gelmez. Bunu eh, belki gelir. Gelebilir yani. Garanti veremiyorum ben. Ortalamıyorum. Oh. Neyse. Hadi başlayalım. Evet. İnseksiz seksiz sana hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bu oyunu size iki saat boyunca böyle şöyle anlatmışım. O övgüyü yeterince şeyde gördüm. Evet. Bu video işte yirmi dakika olabilir. Ve oyunu üç kere bitirdim. Ya iki kere bitirdim. Bir kere full bitirdim. Yedi senesi koyuyetten gelen ufak bir grup insan silah olarak kullanılabilecek bazı doğa elementleri kontrol kendine kazandı. Halkı koruması adında sonradan biyoterörist olarak sınıflandırıldı. Bütün komünitten peşine düşünüldü. Avukiko Birleşik Savunma Departmanı kuruldu. Şu anki bütün biyoteröristler başarılı kilit altındaydı. Bu kolay hareketinde doğduğunuzda Birleşik Savunması Departmanı. Bugün biyoterörist ilk askerinin biyoterörist merkezi uçaktan bir olduğu hapishanede doğru yola çıkmış bulunuyor. Mu. Neyse, spoiler vermeyeyim. Gideceği yere asla varamayacak. Ya keşke bu oyun P C'ye çıksaydı. Evet. Hop. Aşama kimin yüzünden? Sony Empire Press Amerika sunan. Ve oyun Türkçe. Bize. Bu da bir iş. Yapar bu iş değil. Evet, bu oyunu araçlarının altı atlanmıyor. Maalesef. Adamla bizi götürünce çok inatla. Bakın nasıl araçlar yaptık diye. Evet, doğa kirletme üç nokta sıfır. Evet, tanıştırayım ana karakterimiz Dersin. Dersin nasılsın? Bu üçüncüsü karşınızda.
Ve retro rol. Ne güzel. Evet. İş Sultan. Evet. Böyle yapıyoruz artık. Böyle ne kadar şey yapacağım. Ya şimdi oyunu dediğim gibi ikiye bitirdim. Bir iyi bir de kötü sonunda bitirdim. İyi sona bit iyi sona bitimde yapacak çok şey kalmıştı. Ama şey e, kötü sona bitimde baktım. Her şeyi yapsam dedim ve yaptım. He. Tamam. Ve bana oyun hiçbir şey vermedi. He, neyse. İşte ama bu oyun güzel bir oyun. Dun dun dun. Nusası da iyi. Yani şeyler iyi değil ama An Ansat'ta iyi değil. Pardon, e, Ansat'ta iyi iyi. Ansat'ta oyun seslenmesi iyi. İşte. Da oyuna kayıtta silecek gerçekten çok kötü.
Şey, madem sanat suç, o halde. Aa, olamaz.
Atlayışı.
Kafanı çalıştır dersin hadi. Ha, kulübede parti varmış. Oraya giderim, aralarına karışırım ve bir mazeret uydururum. Tam suç dehasıyım anasını satayım.
Evde başta söyleyeyim. Aşağıda da konuş konuşmaya çalışsam, ben konuşmamı da sussam, oyun aynen değil. Aa, tam kullanacak.
İş görür. Aa, bu ne? Zekice, dahice.
Kim var orada?
Ölüm var teyze, ölüm.
Benim, benim Betty. Ah, şu zımbayı bırakır mısın lütfen?
Delsin.
Gerçekten.
Ne işin var burada? Neden kulübedeki işinle ilgilenmiyorsun?
Aa, aa, ben ne bileyim, bu gece pek aklım kafamda değildim.
Ya kulübede karı yok, bir şey yok. Beğenmedim.
Ama sen çok güzelsin, kıyafetin yakışmış, ciddi.
Çatıda ne yapıyorsun?
Bu kesin bir şey olan falan filan.
Hiç, öylesine.
Ya sakalıyordum, kargış geçiyordum.
Hadi içeridesin biliyorum. Çık artık dışarıya. Yoksa Betty'yi çağırırım, beş dakikaya anahtarlarla gelmiş olur.
Bir haltlar karıştırıyorsun.
Tamam, peki ne yapacaksın şimdi ha?
Bak, başka seçeneğim yok. Adam polis. Beş dakikaya kadar gelirim. Geldiğinde hala burada olursan...
Sağ ol Betty.
Ama bu son.
Bu son.
Artık büroma dönmem lazım. Anlaşılan biri beni arayacak.
Kim o çok merak ediyorum.
Yapacak başka işi gücü yok.
Bir dakika lan, bir dakika. beş dakika buradayım. beş dakika boyunca buradayım.
beş dakika buradayım lan. Bekleyelim valla bekleyelim.
Bir çıkış yolu bulmalıyım.
Valla beş dakika burada bekleyelim ha. beş dakika buradayım.
Hadi, ikimiz de işini kolaylaştırıp teslim ol.
Tamam sesli oluyorum. Aç kapıyı. Kapıyı açamıyorum, kilitli. Betty anahtar getir Betty. Tepsi olmaya karar verdim. Dakika ne? Dedi? Kalk kapıyı bize. Tamam hocam tamam teslim olsam ya tamam.
Beş dakikaya gelmiş olur.
Tamam. Allah Allah. Evet harika bir video daha.
Ben buraya niye gelmiştim? Aa doğru ya, kulübe.
Du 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 du. Bakın bu sesi mi? Yok yoksa oha yoksa.
Yere kaçamazsın.
E tamam kaçmıyor. Kaç dakika olmuş? Evet. Bir dakika böyle yapalım.
Durmayı bırak Delsin, kulübeye git artık.
Yok. Kaçmak istiyor. Yok sana ne? Konsey fabrikasına gitmek istiyorum.
Hadi ama, karşı gelmekten tutuklattırma kendini.
Tamam böyle de. Düşmanım. Evet tamam ya. Oh, hadi.
Tamamdır, kapıyı bulmalıyım.
Bir dakika. Hadi. Hadi şeye batak. Kulübeye batsak hadi. Evet şu an ekonomi, evet şu an gördüğünüz gibi. Gitti mi?
Belki birazdan burada olur.
Evet tamam hadi hadi tamam.
Ay, arkasında polisin olmadığı bir kapı vardır herhalde.
Evet bak bu kapı.
Girebilsem.
Hoş geldin özgürlük.
Atiyesi kal.
Kaldı kolay kısmı. Kulübeye girip bir mazeret uydur.
Atiyesi aç. Evet, video toplam bir üç dakikası buna gitti. Oley. Evet. Hop. Hop.
Çekil şuradan.
Hop, harika böyle. Evet.
Aa, üstüme pisledi.
Bak. Lacoste bile yok. Kim, kime kaldırıyor? Hop. Hey basını tut. Hemen. Hemen aç. Basalım. Hemen aç. Kulübe git. Hemen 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 hemen.
İyi ayarladım.
Hemen. Hop. Hop. Hop.
İyi görünüyorsun Salmon Koyu.
Evet. Direkt ben bir şey söyleyeceğim. Grafik hakikaten çok iyi ya. Şey, şey oyunu oyunu e, P S dört sıkıntı oyunu oldu. Zaten şey Xbox gitti şey yaptı abi. Ne Xbox'ı? Microsoft gitti şey falan filan aldı. Ak, ak, Activision ve B S falan filan satı abi. Activision da şey e, şey neydi? Kaotik yapan adamlar. B S'de dot yok.
Lan.
Ya bir tane oyun yapmıştım. Unuttum.
Ah, şuna bir son versem iyi olacak.
Evet, man, evet, man gibi atlayamadım.
Eh, ucuz atlattım.
Şey çıktı adam çağırdı diye sonra yüzde on beş şeye düştü. İyi. Eee
Aşağı bakma, sakın aşağı bakma.
o ne diyor lan? Şey, yüzdesi düştü. Sağa sola bakalım. Evet. Abimiz yok.
Ve plan tıkırında gidiyor.
Hayır gitmiyor falan filan, atlıyor musun orada? Geri gidiyor musun? Yine bekliyor musun? Neyse. Hop böyle.
Abi ne haber? Ben de her yerde Hadi içeri girip konuşalım.
Ne ara yani?
İstersen.
Söylesene, sürekli olarak kendi kardeşimi tutuklayıp durmak benim için ne kadar utanç verici, farkında mısın sen?
O zaman belki de sürekli olarak kardeşini tutuklamayı bırakmalısın.
Ve gram yaşamıyorsunuz.
Sence bu şaka mı ha?
Hayır, gelmiyor.
Dünyaya böyle bir iz mi bırakmak istiyorsun?
Evet, abimize dünya iş bırakmak diye bir takıntısı var.
Ailesini gururlandırdı. Vandallık yaparak.
Benim dünyada bir sürü korkunç şey oluyor. Ben de bu sırada yeteneğimi Kullanarak kendimce bir şeyler yapmaya.
Yeteneğini kullanıyorsun, öyle mi? Yetenek.
Neden sürekli böyle yapıp duruyorsun Reggie?
Sen ne dediğinin farkında bile değilsin. Hayır, bana açıklamanı istiyorum.
Neden kendim olmama izin vermiyorsun?
Hangi korkunç şeyden bizi kurtaracağını söyler misin?
Beni bir dinleseydin açıklayacaktım zaten.
Kesinlikle araba kazası olmayacak.
Hadi ya, bana
Kamyon.
Kan dününmüş. Ulan sınıftaki mal arkadaşım dışında bu benim aklıma çıkmıyor. Dününmüş mü? Evet, kesinlikle ikisi arkadaşımız olmayacak. <laughs> Ben küçük oluyor.
O ikisinin peşinden gideceğim. Sen geri çekil. Bu şey patlayacak.
E, tamam.
Patlama olayından uzak duracağım. Tamam, anladım.
Tamam. <laughs> Hayır, yine iki, iki saat boyunca bekletme ve bu araba nereden çıktı hiç sormayacağım.
Sesimi duyan var mı?
Yok!
Biri yardım etsin.
Hayır ya, etmeyeceğim.
Aa, Askeriyenin ne işi var burada?
Evet. Ne olmuş ya, Allah Allah, çok değişik şeyler olmuş ya. Çok değişik şeyler. Aa, aa, araba takması. Aa, inanamıyorum, vay vay be. Vay vay vay. Bakayım. Hmm. Bakayım. Hmm. Bakayım. Oo, şey olmuş ya. Bakayım. Aa, herkes ölmüş. Herkes ölmüş. İnanamıyorum. Aa.
Seni duyabiliyorum. Gel de yardım et.
Allah Allah, sinek şeyi var. Ulan üç kişi bulabildiniz. üç kişi bulan nasılsınız çok merak ediyorum. İyi hadi al. Al, hayırlı olsun.
Lanet olsun.
Kaç dakika? on üç dakika.
Teşekkür ederim. Böyle şey
Bir şey yok, bir şey yok. Allah bir altın falan filan tak. Şey gelecek abi.
Hey, bırak onu! Hemen bırak onu! Ve ellerini göreceğim bir yerde tut. Kimseyi incitmek istemiyorum. Tek istediğim Sana bırak onu dedim.
Oğlum tipe bak. <laughs> Tipine sökeyim.
Seni vururum.
Reg.
Kimseyi incitmek istemiyorum dedim.
Öyle bir çıkıyor ki. Hop. İşte, işte bakayım adam kelepçe kaçık doktor adamın kafası eline kilitli ilaç adam fantazi dünyasına gittik. O zaman fantazi dünyasına tüküreyim.
Reg. Ah, Reggie'yi bulmalıyım.
Evet.
Şimdi. Ne oluyor be?
Üstü koşun. Elin körü oluyor dersin.
Bana ne oluyor? Hayır, hayır, olamaz.
Dur artık, dur! Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Elini köy oluyor. Ne oluyor ya, ne oluyor? Elini köy oluyor.
Yok artık. Yok artık. Durdur şunu.
Yoo.
Reg. Sana ihtiyacım var Reg.
Evet. Bir anda götümden bilmem bir şeyler çıkıyor. Ben de mal gibi doktor...
Buradan geçmem gerek.
Ben de ne bileyim doktorsun diye şey yanına gidiyorum diye.
Ne oluyor? Reggie!
Neyse P K K oldu. Ben
Hayır!
şerefsiz. Kesinlikle ölmedi.
Reggie!
Neyse bir ya tarafsız oldum.
Reg!
O zaman ağ soğutayım.
Bunu üstünden kaldırmalıyım. Sen demin seni çıkarmalıyım.
Evet, tam bir Arap'ım.
Evet. Evet. Tamam hadi itmeme yardım et.
Tamam iyi dedik. Demişim hadi öl. Hadi öl. Hadi hadi bak ölüme seyretme bak. Hadi.
Hayır olamaz. Yo yo yo. Ah, ah, ah. Engel olamıyorum. Durduramıyorum. Reggie buna engel olamıyorum.
Yok bir şey. Yok bir şey. Sorun yok. Nefes al. Nefes al. Bir şey yok.
Ben de onlardan oldum.
Hayır.
Onlar gibi oldum.
Hayır. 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 Sen benim kardeşimsin. Tamam mı?
Hı hı.
Benim kardeşim.
Tamam.
Bu şeyden kurtulacaksın. Sana söz veriyorum, halledeceğiz. Söyle, var mısın? Benimle misin? Orayı aşmalıyız. Ve bir terörist. Kabileye ulaşmadan önce onu durdurmalıyız, tamam mı? Sana ihtiyacım var. Hem de hemen. Anlaştık mı? Hadi. İyi misin?
Evet.
Hadi gidelim.
Gerçi korsan falan geçe kadar tarif edin. En önemlisi bu.
Şu şatafatlı şeyleri bir daha kullanmayacağına söz ver, tamam mı?
Ama bu şey olmasa...
Evet evet az önce bebek gibi ağlıyordun dersin şimdi. Ya abi ya soğan ne bolunda.
Tamam, tamam. Bak sadece bu olanların iyi bir şey oldu.
Şerif, içeri giremiyoruz. Düğme sıkışmış.
Düğmem sıkıntı. Tamam bak tamir edelim. Böyle bak.
Kilitli mi? O nasıl geçebildi?
Böyle bak.
Bence koşarak geçmiş.
Böyle tamam.
Bunu yapabiliyormuş.
Tamam düzelttim.
Öğrenmenin tek yolu var.
Demiş. Evet hocam ben ben burada tamam. Evet, ben burada sıkarım. Ben burada vallahi sıkarım ya. Bakın bir yatırım oldu.
Teröristmiş.
Bakın bir mesela zaten var.
Hayır, yok şerif.
Arapça konuşuyorum.
Hay böyle işin. Kabile seni duyduğunda ortalık karışacak.
İyi git. Milleti yatıştır.
Yanımda yardım getireceğim. Belki o bioterörist de.
Evet sözün tam da sözünü gitsin.
<clears throat> Havalandırma mı? Öğrendiğim iyi oldu.
Bir şey değil. Geliyorum.
Oha, bu Sıkıştı işte.
Hocam.
Betty!
Betty. Hala mısın, teyze misin, büyük anne misin, neyse anlamadım gitti. Bakalım. Betty. Bu ne? Ağaç kırbası tamam. Şey kırbası ses. Pardon. Düğmesi bas bas.
Bir işe yarar. Sürprizi bozmak istemem.
Çok havalıyım.
Geldim.
Bir şey. Evet tamam.
Betty.
Bir dakika ne diyor? Oyunu kaydet. Yeni oyun. Oyun yükle. Solluk normal. Uzman normal kolay. Bir de müzik oyunu. Açılsın. Yakala dil. Dil. Yerleştirme şeyi. Ne diyor? Kapalı açık. Yüz. Kulaklık, kulaklık, kulaklık tutarı iki nokta sıfır.
Buradan çıkmanız lazım hanımefendi. Size yardım etmeye çalışıyorum.
Hayır, benden uzak dur.
Dur ya, oyunu bozduk, oyunu bozduk.
Yalnızca dikkat dağıtmaya çalışıyordum. Burada biri olduğunu bilmiyordum.
Bunu bana
Ulan fare yakalar mı?
Android misin?
Betty, sonra açıklayacağım ama hemen buradan çıkmalısın.
Tamam, ben gidiyorum.
Bu işi düzeltene kadar olmaz.
Evet.
Hayatımın çoğu parmaklıklar ardında geçti. Dert değildi, tüymek zor olmadı. Hayatımın fırsatının karşıma çıkmasını bekledim. Güçlerimi kazandıktan sonra tam anlamıyla kimse beni durduramadı. Ta ki D U P enseme yapışana kadar. Evet, benim gibileri tıktıkları özel hücreleri vardı. Güçlerimizi kullanmayalım diye bizi bağlamanın bir yolunu bulmuşlar. Ama bu yüzden bizi beslemeleri, yıkamaları, hatta kıçımızı bile silmeleri gerekiyordu. Yaşanacak gibi değildi. Dayanılmazdı. Her şeyin sorumlusu o kızıl saçlı karıydı. İğne ve neşterlerle kafayı bozmuştu. Bana yaptıklarına test diyordu. Ama zaman geçtikçe bir şeyler öğreniyordum. Tek gereken sabırdı. Er ya da geç açık vereceklerdi. Bu hep böyle olmuştu. Bir şeyler görürsün, bir şeyler duyarsın, bilmemen gereken şeyler öğrenirsin. O kızıl sürtü üçümüzü o araca bindirdiğinde de neyin geldiğini anlamıştım. Hayatımın fırsatı.
Vay be. Bunu ilk oyunda öyleydi. Ama şimdi de değil mi?
Seni gördüm. Kafamın içini kurcalıyordun.
Ben mi? O sen değil miydin?
Gördün değil mi? Şu D U P hapishanesini. O kadın seni yakalarsa oraya gidersin.
Hey dur dur dur!
Yok abi. Tamam.
Seni uyarıyorum ufaklık. Peşimi bırak.
Bunu düzeltene kadar
Siz açmıyorsa bana mı yani?
hiçbir yere gitmiyorsun.
Abi de diye ses gelirse o işiyle de bu işten şey oluyor.
Bana bak. Ne oldu bilmiyorum. Ama kayıplara karışmaya hazırlan.
Neden?
Artık sen de konduitsin ufaklık. Biyoteröristsin.
Yine koyun içine çıkıyor.
Hayatın için kaçacağın dünyaya hoş geldin. İşte ben de bunu yapacağım. Seni ezip geçmem gerekse bile.
Bunu düzeltene kadar hiçbir yere gitmiyorsun.
Bu düzeltilebilecek bir şey değil.
O halde en azından kontrol etmeyi öğret.
Hiç vaktim yok. D U P yolda.
Wow lan what?
Kadın da planını bildiğimin farkında.
Ne lan bu? Kırmızı bot değil lan. Direkt. Ne lan bu adam? Aa bak iskelek. Bak yer bulduk. Falan filan diyormuş. Ne lan bu adam ya?
İkimizi de öldürteceksin.
Ne yapsan lan? Ha, öldürsem. Sana sıkı da öldürsem ikimiz de.
Bu yangın onları en fazla iki yüz dakika oyalayacak.
iki üç dakika lan bütün baş yaptın diysem de doğru diyor.
Kere geri dönmeyeceğim.
Öyle tabii.
Dönme ne yapayım?
Her kim geliyorsa senin peşinde, benim değil.
Seni gördüler ufaklık. Buradakiler senden haberdar. O kadın insanları nasıl konuşturacağını bilir.
E tamam iş başvurusu yapalım. Gidelim iş başvurusu yapalım. Bak bak.
Bol şans ufaklık.
Hayatta olmaz. Burada balıklarla beraber ölmeyeceğim.
Aç kapıyı aç.
Bak, seni bırakıyorum. Gitmeme izin verirsen kimse bu olanların hiçbirini öğrenmez.
Kaç dakikamız? yirmi üç dakika vay be.
Ah Henry, beni öyle hayal
Aha merak sen. Merhaba. Merhaba.
Evet.
Şerefe merhaba.
Onu yakaladık.
Seni seviyorum merhaba.
Onun için o adi kondütün icabına baktım.
Merak abla nasılsın abla?
Ben,
Bir kanyanıyım.
Biyoterörist Henry Dodd. Bir biyoterörist. Conduit. <laughs> Davalarına gönül veren hainlerin kullandığı bir sözcüktür. Hain değilsin. Değil mi?
ben e, olmamaya çalışıyorum.
Gergin gibisin.
Yok, gergin değilim.
Hmm. Tecrübelerime göre insanların gergin olmasının iki sebebi olur. Ya korkaktırlar Ya da sakladıkları bir şey var.
Ben güzel kızların yanındayken de gerilirim.
Kabak.
Bir süreliğine o biyoteröristle birlikteyim. Senin
Yemedim, tek geçecek bir şeydi.
Ee, nasıl yani?
bir şey söyledi mi? Mesela hiç komplolarla ilgili saçmalıkları.
Merhaba dedi ki e, AK Parti masummuş dedi.
Ha, hayır. Benimle hiç hiçbir şey paylaşmadı.
Güzel. Çok güzel. Sevindim. Bak, bu biyoteröristlere karşı ölüm kalım savaşı veriyoruz. Benim görevimse gerekeni yapıp bu savaşı kazanmak.
Ama bu tuhaf bir durum değil mi? Yani sen de bir biyoteröristsin.
Bak bu, bunu söylemese hikaye böyle devam duracaktı.
Tamam, tamam, tamam.
Evet, öyleyim. Bazen ateşe ateşle karşılık verilir.
Daha doğru söylüyor.
Sen bir korkak değilsin. Bu durumda bana söylemediğin bir şey var.
Ne, ne yapıyorsun? Bunu yapamazsın. Deli misin? Benim haklarım var.
Benim de gerekli gördüğümde bu hakları askıya almak için var.
Meğerse Allah bana versin S D P'liyim. İlk par İYİ Parti'yim de AK Parti vereyim.
Benim
İki, iki bin üçte oyun basacağım yemin ederim.
Söyledikleri ne oldu?
Bunun hiç... Aa! Aa!
Acıttığını söylemişlerdi. Ben olanları biliyorum galiba.
Hayır, hayır, Betsy, sakın.
Ciddi misin? İnat ediyorsun ha? Öyle olsun. Madem bana bir şey söylemeye niyetin yok, ben de bu yaşlı bayanla biraz konuşayım. Ama şunu bil ki beton kırılgan kemiklere hiç iyi gelmez. Eğer o konuşmazsa bir sonrakine geçeceğim. Sonra başkasına. Ta ki biri konuşana kadar.
Kaç telefon?
Şimdi bana bir şey anlatacak mısın? Yoksa arkadaşlarının yanına mı gideyim?
Ben evet. Ben ma yok lan şerefsiz olacağım, şerefsiz olacağım. Yok lan mahsus olacağım. Yok şeref şerefsiz olacağım. Şerefsiz önde gideceğim böyle. Gideceğim gazete yok lan mahsus olacağım, mahsus. Ma şerefsiz olacağım. Şerefsiz tek yok lan mahsus olacağım. Şeref ne tamam tamam tamam.
Ben bir kondüktör.
Ben bir AK Partiliyim.
Ne?
Dedim ki ben bir kondüktör.
Ben bir AK Partiliyim.
Tamam mı? Kısa bir süre önce o heriften bana geçti.
Geçti demek. Çok komik.
Allah belanı versin. Allah belanı versin geçti.
Pekala Betty. Belki sen sorumu yanıtlarsın.
Ulan inanmıyorsun ya böyle.
Acıttığını söylemişler.
Böyle inanmıyorsun ya. Sen, sana bunu, bu sana bunu çektiysen kadın.